Gökçe, Turgay Bural çifti yemeğini hazırladı. Herkes masaya oturdu. Memnun musunuz yemeğinizden?
Çok memnunuz.
Evet, memnunuz efendim.
Bugünkü performansınızdan?
Evet.
Peki bakalım bunun karşılığını ne kadar göreceğiz? Arkadaşlar yemek istemeyen kaç kişi vardı? Yani ben ciğer yemem. Anam kızlarımın da yani.
Yani yiyemiyorum ama nasıl yiyeceğim bilmiyorum.
Tadın en azından. Çünkü bir parça hani bir tadın ki bir şeyiniz olsun yani.
Deneyeceğim.
Lezzetini nasıl bulacaksınız?
Keşke bize bir peçete bıraksaydın.
Neden?
Mecbur tatmak zorunda olduğumuz için <laughs> diyelim.
Öyle bir şey olduğu zaman kibarlık bakımından ben bir gideyim geleyim dersiniz.
Tamam. <laughs> Peki.
O şekilde olur.
O halde buyurun afiyet olsun. Tadımınızı yapın. Bakalım beğenecek misiniz? Sizinle başlayalım. Beğendiniz mi beğenmediniz mi, nasıl buldunuz?
Bana göre birazcık yumuşaktı. Birazcık daha çıtır çıtır olması gerekir. Ben hep öyle yedim çünkü. Pilav çok aman aman beğenmedim. Sanki birazcık böyle kuru gibi demeyeyim ama bir şey eksik. Tuz gibi sanki. Ve bu tereyağlıydı. Bunda hiç tereyağı tadı yok.
Az koydum çünkü.
Hiç tereyağı tadı yok.
Çok tereyağı kokusu gelmesin diye.
Hiç yok. Tatlı acımsı bir tat var tatlıda. Benim yorumum.
Peki teşekkür ediyorum. Elif ilk defa hayatında ciğeri tattın.
İlk defa yedim.
Nasılmış?
Biraz bana kuru geldi açıkçası. Pilav da aynı şekilde bir tereyağı tadı alamadım. Tereyağlı tereyağlı dendi ama bir tereyağı tadı alamadım pilavdan. Tatlıyı hiç beğenmedim. Hem biraz kuru olmuş hem de acımsı bir tat var. Yani kakaosu biraz fazla olmuş sosunda.
Peki teşekkür ediyorum. Deniz ve Cihan.
Bunu ilk defa yememe rağmen çok beğendim. Yani hiç
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
yani aratmadı Edirne'deki ciğeri. Pilava gelince sadece biraz tuzu az olmuş galiba. Brownie keke gelince de bu biraz böyle yanmış demiyorum bak. Yani şey de demiyorum da biraz bana böyle yani acı demeyeyim de yani bir tık daha az olmuş yani tatlısı.
Evet.
Hani bir şey demeyeyim de diyorsun
Kakao.
Kakaosu ama şimdi <laughs> hani
ama bir şey diyemedin şimdi. Bir şey de.
Kuru olduğunu söylemeye çalışıyor bence o.
uğraştı, emek verdi o kadar, ben hani şey yapmak istemiyorum.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Tamam.
Peki. Deniz?
Şimdi ben ciğeri zaten sevmem ama bunu puanlamaya tabii ki de katmayacağım. Bu ayrı bir konu çünkü. Şimdi pilavı tereyağı yoğunluğu gelmesin diye koymadım dediniz.
Koydum. Koymadım değil.
Hani dediler ya.
Dolu dolu bir kaşık koydum.
Tamam ama bu pilav yağsız.
Yağ yok diyorsunuz. Ben de tabaktaki yağı gösteriyorum. Pilavın yağsını.
Nerede yağ var? Bizde niye yok acaba bu?
Allah Allah. Sizinkini ayrı tencerede mi pişirdik acaba?
Bu nasıl biliyor musunuz? Bu haşlanmış gibi, pilav gibi değil.
Ben bir bakabilir miyim?
Tabii buyurun.
Peki bak.
İzin verirseniz bir bakayım.
Bak. Tabii.
Çok merak ediyorum. Acaba benim tabağım farklı bir tencereden mi geldi?
Tabii bakın bana yağ gösterebilir misiniz buradan? Bakın ben de itiyorum sizin gibi.
Pilavda yağ mı yok hanımefendi? Bu ne hanımefendi?
Evet.
Siz ne arıyorsunuz?
Bakın dibindeki yağı görüyor musunuz? Bakın, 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 bakın.
Dibindeki yağa mı bakıyorsunuz şu anda?
Bakın
Yağsız olduğunu iddia
Ama
çatalla ittiğim zaman zaten ne kadar yağsı geliyor.
ettiğim için.
Bakın.
Yalnız bende de bayağı yağ var.
Zahide Hanım.
Bakın margarin kullandım, sıvı yağ kullandım, tereyağı kullandım.
Zahide Hanım, tatlıya geleyim.
Lapa bir pilav değil.
Şimdi bu brownie ama arkadaşların dediklerinin hepsine katılıyorum. Çok acı bir tat var. Üstündeki sosundan dolayı kakaosu fazla olmuş. Bu bir. İkincisi çok kuru.
Pilavıma laf ediyorsunuz ya, benim pilavım yağdan pırlanta gibi parlıyor.
Evet.
Akın ve Elif buyurun.
Alabilir miyim? Ben ciğeri beğenmedim. Niye beğenmedim? Ortasını yapmış. Gerçekten benim söyleyeceğim şeyi kendisi söyledi.
Ne yapacağım?
Ya az pişmiş olacaktı.
Kenarından mı yapacaktım?
Ciğer öyle. Ya da çok pişmiş olacaktı ciğer. Yine kendi ağzıyla söyledi benim söyleyeceğim şeyi. Tereyağlı pilavdan ben margarin kokusu alıyorum.
Margarini söylemeseydim hiç de öyle bir şey demiyordunuz ama.
Ben söyleyecektim margarini, siz benim iç sesimi mi duyuyorsunuz siz?
Hiç kusura bakmayın. O kadar güzel oynuyorsunuz ki. Hiç kusura bakmayın. Yok margarin kokusu geliyor, yok yağ yok. Biriniz yağ yok diyorsunuz, biriniz diyorsunuz ki margarin kokusu geliyor.
Bak bir de bir şey söyleyeceğim.
Peki bir dakika. Söyle.
Onlar bizi nasıl izlediyse dışarıda falan, ben de onları izledim dışarıda.
Sen de mi takip ettin?
Ben de takip ettim, bakayım bu millet ne yapıyor dışarıda. Hep bizi çekiyor.
<laughs> Allah'ım ya. Çok alemsiniz.
Bir baktım horlama için bir kavga, bir dövüş, yani anlatamam sana yani.
Horlama için derken?
Horlamasını çekmiş diye bir kavga. Yani burada kendileri oynuyorlar. Çok iyi şeyler, bizi dinliyorlar sadece. Bizi kameraya alıyorlar. Kendilerini bir alsam ben onu yapmadım ama.
Demek ki burada ayakta gazete tek olan ben değilmiş.
Yapmadım.
Sen yapmamışsın ama Akın çekmiş bizim için.
Sen niye benim videolarımı atıyorsun şeye, kanala?
Sen de çok horluyorsun hayatım, ne yapabilirim yani?
Ya bana söyleyebilirsin, ben ona göre şey yaparım.
İyi de sana kaç kere söyledim ben, senin sesinden komşular bile uyuyamıyor. Bırak çocukları, komşular bile uyuyamıyor.
Ama bak kaç milyon kişi izleyecek ya, sen saçma saçma iş yapma. Ne yapıyorsun böyle sen ya?
İyi de ne yapayım, ben seni uyardım. Sana kaç kere dedim ki horluyorsun, ispatını verdim işte.
Ben horlamıyorum ki ya. Ya yürü git Gökçe ya.
Kanala verdim, izlettim sana, horluyorsun, hala kabul etmiyorsun.
Hayır canım. Hayır horlamıyorum ben ya. Allah Allah.
Sana kaç kere dedim ki ben git tedavini ol. Horluyorsun, dayanamıyorum, duramıyorum diye.
E ne var burada, geliz eti var. İlla yani horladığımı videoya atmam mı lazım yani?
Var ya şuraya geldiğime beni pişman ediyorsun, benim moralimi bozuyorsun.
Sen pişman ettin beni ya. Sen yaptın ya. Beni çağırdılar böyle böyle dediler. Videonuzu paylaşacağız dediler. Bilmem ne dediler.
Allah Turgay bak benim sinirimi bozma, yarışmayı da bırakır giderim.
Ya bırakırsan bırak Gökçe. Bırak git hadi.
E tamam ya, hadi git kendin yarış, tamam mı hayatım?
Hadi güle güle. Hadi ben yarışırım kendim.
Hadi.
Hadi güle güle.
Haydi güle güle.
Hadi yürü. Allah'a emanet ol.
Şuradan.
Sen git.
Uğraşma benimle.
Bak Gökçe sabrımı zorluyorsun bak.
Hayır o yürü git diyor, sen git diyor. Aynı yere doğru gidiyorlar yalnız. Allah ayırmasın. Arkadaşlar
Zahide Hanım
Amin.
efendim.
videosunu çekti. Kendini kanıtlasaydı. Tüm Türkiye niye kanıtladı yani? Kendi eşi.
Aslında ciddi anlamda horlama boşanma sebebi bile sayılabiliyor. Evet. Ve bu aslında bir rahatsızlık. Çözümü de var. Peki Akın.
Sağ ol.
Yani biz Edirne'de ciğere çıtır derler. Çıtır alırlar.
Biraz az pişmiş olmuş ama lezzet olarak birbirini yakalamış. Yalnız pilavla alakası yok bunun. Bu pilav kuru olmuş. Bir gün buyurun gelin, eşim bir pilav yapsın size de izleyin.
Siz bu pilavı, siz de benim evimize gelin de ben de size bir şey yapayım.
Sıkıntı yok. Hiç, her zaman.
Bakın pilav tane tane olur. Pilav zaten yağlı bir pilav ne kadar kuru olabilir ki ya?
Hanımefendi geldik zaten evinize, gördük pilavı.
Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Az oynayın.
Bu kadar yağ olmasına rağmen, bu kadar yağ olmasına rağmen pilavınız kuru.
Peki. Tamam mı? Az oynayın az.
Tatlı yorumuna geçeceğim. Ben oradan kalkıp oraya boşuna gelmedim. Geldiğim gibi de çıkmış. Altı bunun kuru.
Tatlımın altı yanık değil.
Kuru, kuru, kuru.
Kuru, kuru. Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ve yeni gelinimiz <laughs> Kübra, nasıl buldun?
Ben ciğer birkaç sefer yemişliğim var ama hiç tadını beğenmemiştim. Bir daha da yememiştim. Ama bunun içerisine un girdiğinden mi neyden bana hani ciğerin kokusu da gelmedi. Ciğerin tadı da gelmedi. Sanki balık yiyormuşsun gibi oldu. O yüzden ben ciğeri beğendim. Tatlı konusuna gelince de acımsı bir tat var. Doğru. Bir tık daha yumuşak ve hani daha tatlı olabilirdi.
Peki, güzel bir yorum oldu.
Evet.
Net. Ve Yusuf?
Yani eşime katılıyorum. Ciğer zaten pek bir şey söylemeyeceğim. Bu doğrandı, yağ girdi, çıktı. Yani bunda pek bir şeylik yok. Bir
Yusuf Bey ne yapmasını bekliyorsunuz? Ciğer yağın içinde duş mu alacak? Ne yapacak yani?
yok. O açıdan demiyorum. Hani
Ne kadar bir işlem
Zor bir yemek
böyle
görebilir ki?
değil, onu demek istiyor.
zor bir yemek değil. Onun için de ciğere çok bir şey konuşmayacağım. Ama pilavı değerlendirirsek diri pilav.
Tatlı.
Tatlıda da herkesin dediği gibi sertlik var.